Yanlış mı?
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi birkaç haftadır video çekemiyoruz. Bunun sebebi de
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
bugün arkadaşlarımla beraber videolarımızı çekip.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Ne söylemek istersin Betüş?
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üç haftadır falan video çekemiyoruz. Bunun sebebi Betüş hasta. Doktor Calpol ve antibiyotik yazdı. Gerçekten arkadaşlar çok kötü bir salgın var. Dikkat edin. Sürekli Betüş'ün ateşi çıkıyor, hiç inmiyordu. Biz çok korktuk. Yani birkaç haftadır bu süreci çok zor atlattık. Şimdi yine ateşine bakayım bir. otuz altı nokta dört.
Ben
Evet, Betüş'ün ateşi şu an iyi. Ama Bet-, bu Betüş'ün burnu hala tıkalı. Yani daha çok fazla güzel konuşamıyor. Aa, bakın arkadaşlar, Betüş kendi ateşini kendi ölçüyor. Ne kadar akıllı değil mi benim kızım? Aferin sana.
kendisi gitti. Al kapalı.
Aferin kızıma, ver bakalım. Evet arkadaşlar, bence siz de çok dikkatli olun. Öyle bir salgın var yani, bilmiyorum ya, her tarafta çocuklar çok hasta, hastaneler tıklım tıklım. Öyle değil mi bebişim? Sen hasta mı oldun?
Hı hı.
Evet, doktora götürdüm kızımı değil mi? Doktor ab-, abi, abla onu iyileştirdi.
Hı hı.
Evet. Şimdi sen oyuncaklarına güzel güzel oyna.
Tamam.
Ben işlerimi bitirip geliyorum, tamam mı?
Tamam. La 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 la. Anne anne.
Efendim bebişim.
Bana süt yapabilir misin?
Tabii ki de bebişim. Sen oyna, ben sana süt yapıp geleceğim, tamam mı?
Tamam. La la la.
Merhaba küçük Betüş. Bak sana neler getirdim.
Hı. Wow.
Bu şekerleri yersen hemen iyileşirsin.
Hayır.
Çok güzel ama. Bence denemelisin.
Pembe.
Pembe mi seçtin?
Hı hı.
Sen çok akıllı bir bebeksin değil mi? Kaç gündür hastaydın değil mi Betüş? Şu şekerleri ye, hemen iyileşirsin.
Hmm.
Hadi ben gidiyorum, annen gelmeden al şunları da. Hepsi senin olsun. Görüşürüz, bay bay. Ahaha, ben Betüş'ü kandırdım, şeker verdim. Birazdan bebek olacağından haberi yok. Aa, ben nereye gidiyorum? Hemen kapıya doğru gideyim, kendisi gelmeden gideyim. Aa, kapı açılmıyor. Evet arkadaşlar, Betüş'e süt götüreyim. Betüş yorulmuş. Ay, bu bebek sesi mi ya? Aa Betüş. Ne yapıyorsun sen bunun içinde kızım? Aa, bu konuşamıyor, bu bebek mi oldu? Aa, burada şekerler var. Bu şekerleri kim getirdi acaba? Hii, acaba cadı teyze mi Betüş'ü bebek mi yaptı ya? Al sütünü iç bakalım.
Betüş.
Hı.
Kızım konuşabiliyor musun sen?
Hı hı.
Bebek mi oldun sen?
Hı hı.
Nasıl bebek oldun? Anlatır mısın bana?
Böyle.
Peki nasıl? Ay bu konuşamıyor da bebek. Bebek.
Ne?
Ne oldu sana, ben gittim sana süt almaya gittim. Ne oldu kızım o sırada? Ay Allah'ım, Betüş konuşamıyor da ne yapacağım? Aa, burada kaktüs var mı? Soralım bakalım. Kaktüs, sen olayı gördün mü kaktüs? Evet. Ben orada oturuyordum. Cadı teyze gelip Betüş'e şekerler verdi. Şekerlerden sonra Betüş birden bebek...
Anne, bana şekerler. Anne.
Aa, Betüş konuştu. Bu inanılmaz.
Anne.
Efendim kızım.
Bu cadı geldi beni bana şekerler verdi. Bebek yaptı bana.
Aa, sen bebek mi oldun?
He he.
Aa, küçücük bir bebekmiş bu ya. Ama seni nasıl iyileştireceğiz Betüş? Bir fikrim yok yani. Ne yapsak acaba? Acaba başka şekerlerden mi yesen? Kendine gelir misin? Bir düşünmem lazım. Ne yapmak gerekiyor Betüş?
Hı.
Uf ya. Kızım, sen Betüş müsün, bebek misin?
Ne? Bebeğim.
Bebek mi oldun sen?
He he.
Dur bakalım ya, bu şekerlerden hangisini alsak acaba, açsak acaba bunu Betüş yersek eski haline döner mi? Bunu deneyeceğim, başka çarem yok. İnşallah eski haline dönersin Betüş. O pembe belki turuncu seni eski haline dönüştürür, olur mu?
Tamam.
Tamam bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi topi top vereceğim. İnşallah eski haline döner. Bir bakalım.
İşte döndüm.
Aa, Betüş eski haline döndü arkadaşlar. Evet, cadı ona büyü yapmıştı. Ne yapıyoruz Betüş? Bir daha yabancılardan bir şey almıyoruz.
Tamam.
Tamam mı? Ben sana dedim, benden hariç hiç kimseyle konuşmayacaksın. Hiç kimseden bir şey almayacaksın demedim mi sana?
Hı?
Bir daha cadı teyze sana abur cubur getirdiğinde bana sesleniyorsun, tamam mı?
Hı.
Bak seni bebek yaptı.
Bu.
Gördün mü? Sen bebek olmuştun. Yeme sakın onları, yeme. Betüş ver o top topları da bana. Ver, yeme onu. Sakın yeme. Bakayım o sihirli mi? Bir şey oldu mu sana?
Hı hı.
Ne oldu? Bak hala yok yok, sihirli değilmiş Betüş.
Bak.
Aa, sihirin etkisi geçmiş oldu değil mi Betüş? Bak. Yiyorsun ama bir şey olmuyor artık. Acaba cadı teyze bir şaka mı yaptı Betüş?
Aa, Betüş yine bebek oldu galiba ama Betüş bize şaka yaptı değil mi? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bizi takip edip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Betüş'e demek ister misin arkadaşlarına? Aa, Betüş bebek olarak kalacak herhalde. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Görüşürüz yap arkadaşlarına.